Bir kıvılcım düşer önce, büyür yavaş yavaş. Bir bakarsın volkan olmuş, yanmışsın arkadaş. Dolduramaz boşluğunu ne ana, ne kardeş. Bu en güzel, bu en sıcak duygudur arkadaş. Ortak olmak her sevince, her derde, kedere ve yürümek ömür boyu beraberce el ele. Olmasın hiç o ta içten gülen gözlerde yaş. Bir gün yollarımız ayrılsa bile arkadaş.
Basın biriminde Rojava devrimini yansıtmak, Suriye devrimini yansıtmak, Kürt halkının direnişini ve mücadelesini daha geniş kitlelere, daha iletişim araçlarını daha başarılı şekilde kullanarak yansıtmak. 2 aydır buradayım. Şu anda Rakka hamlesindeyim. Çok mutluyum. Burada olmaktan dolayı çok gururluyum.
Aileme, tüm arkadaşlarıma, beni seven sayan insanlara selam söylüyorum. Bu mücadeleyi nerede olursa olsun sahiplenmelerini ve başarıya ulaştırmalarını ve bu konuda da hiçbir şeyden, hiçbir bedelden sakınmamalarını istiyorum.
Benim oğlum damla oldu, nehir oldu. Benim oğlum deniz oldu, deniz. Benim oğlum Yusuf oldu, Hüseyin oldu. Benim oğlum Mahir oldu, İbrahim oldu. Benim oğlum Kürt halkı oldu, Kürt halkı. Ah benim oğlum ah. Benim oğlum tepeydi, dağ oldu. Benim oğlum emekçiydi, emek oldu. Benim oğlum gündü, güneş oldu. Benim oğlum halk oldu, halk. Hoşça kal oğlum, hoşça kal. Hoşça kal yoldaşım, hoşça kal. Hoşça kal, uğurlar olsun yoldaş, uğurlar olsun. Seni unutursam kanım donsun, kanım, kanım. Uğurlar olsun.
Lori, lori, kurem lori, dert girano dayı kori. Lori, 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 berhem lori. Lori, lori, kurem lori, dert girano dayı kori.